Merhabalar. üç adım A Y T Kimya Soru Bankası'nın gazlar testinin ikinci adımındayız. Bugün onların çözümünü yapacağız. <clears throat> Gazlarla ilgili hangileri doğrudur demiş. Doğru arıyoruz. Düşük sıcaklık ve yüksek basınçta sıvılaşabilir. Doğru. Maddenin en yüksek potansiyel enerjili halidir. Doğru. En yüksek enerjili deseydi unutmayın buna plazmayı da alabilirdik. Fakat plazmanın e, potansiyel enerjisinin olmadığı varsayılır. Birbiriyle her oranda homojen olarak karışır. Bu da doğrudur. Cevabımız Edirne olacak. Aşağıdaki birazcık daha işlem ameleliği isteyen bir soru. Eksi iki yüz eksi yetmiş üç santigrat sıcaklıkta sekiz yüz yirmi milimlik kap içerisine konulan bir miktar neon gazının yapmış olduğu basınç iki yüz yirmi sekiz santimetre civa olarak ölçülmüştür. Buna göre kap içerisine konulan gazın kütlesi kaç gramdır demiş. Şimdi bunu bizim Kelvin'e çevirmemiz lazım. Üzerine iki yüz yetmiş üç eklersek iki yüz Kelvin gelecek. Bunu da aynı şekilde atmosfer basıncına çevirirsek üç atmosfer edecek. Çünkü bir atmosferde yetmiş altı santimetre civa değerindedir. Bunu yaptıktan sonra P V N R T'ye gidelim. Basıncımızı üç atmosfer olarak biliyoruz. Hacmimiz sekiz yüz yirmi fakat bunu litre cinsine çevirebilmek için bine bölmemiz lazım. Eşittir. Kap içerisine konulan gazın kütlesi kaç gramdır demiş. O zaman ben M, gazın M A'sını biliyorum, yirmi dersem buradan mol sayısı ve kütle ilişkisini kullanabilirim. Gaz sabitini kullanmak zorundayız. Burada seksen ikiye benzer bir şey olduğu için sıfır virgül seksen iki olarak alalım sabiti ve Kelvin cinsinden de iki yüz Kelvin sıcaklığımız var diyebiliriz. Burada sadeleştirme yapacak olursak bu sıfırla bu sıfır gider. Ardından şuradaki ikisiyle buradan bir virgül kaydırırız. Aşağıya toparlayıp yazarsak üç çarpı seksen iki bölü yüz eşittir M bölü yirmi çarpı seksen iki bölü on çarpı iki geldi. Şimdi şuradaki sıfırlarla şunlar giderse buradaki seksen ikiler gider ve üç eşittir M bölü iki çarpı ikiden M eşittir üç gram gelir. Bir sonraki soru, gaz yasaları ve gaz yasalarının günlük hayattaki kullanım ürünleri, kullanılan ürünlere uygulanması oldukça önemlidir. Gazların özelliklerini, basınç, hacim ve sıcaklıkla ilişkilerini ve değişimlerini açıklayan bağıntılara gaz yasası denir. Hangisi gaz yasasına kesinlikle ters düşer? Sıcaklık sabit tutulursa mol sayısı arttıkça basınç artar. Sıcaklık sabit, şimdi T'yi sabit düşünürsek mol sayısı arttıkça basınç hacim çarpımı konuş, e, korunacağından basınç da artar. Doğrudur. Mol sayısı sabit tutulurken sıcaklık artarsa basınç artar. Mol sayısı iki katına çıkarılıp mutlak sıcaklık yarıya indirilirse, yani şundan bahsediyor, P V eşittir N bölü iki çarpı iki Kelvin yaptığında buradaki ikiler götüreceğinden basınç hacim çarpımı değişmeyecek. Bu da doğru. Sıcaklık sabit tutulurken mol sayısı azaltılırsa basınç da azalır. Doğru. Sıcaklık sabit tutulurken kaba farklı gaz eklenirse kabın basıncı düşer. Sıcaklık sabit olduğu için P V eşittir N çarpı R T deriz. Buradakiler sabit olduğundan e, denkleme alınmaz ve basınç hacim çarpımı mol sayısıyla orantılı olur. Mol sayısı artarsa basınç hacim çarpımı da artar diyeceğiz. Dördüncü sorudayız. Hareketli piston vermiş. bir mol metan gazı içeren ve hareketli pistonla dengelenmiş kap içerisine iki mol helyum gazı ekleniyor. Bu olaya ilişkin olarak aşağıdaki açıklamalardan hangisi yanlış olur? Şimdi bir mol metan gazı var burada ve bunun on altı gram olduğunu söyleyebiliriz şu an bunun için. Buraya iki mol helyum gazı eklemem demek benim artı sekiz gramlık bir gaz eklemem demek. Kaptaki toplam gaz basıncı artar demiş. Şimdi bunu nasıl düşünebiliriz? bir mol eşittir H yüksekliği kadar basınç yapıyorsa iki mol iki H kadar yapar. üç mol normalde üç H yapması gerekirken üç H'lık mesafe yok, iki H yapar ve buradan kalan H bu kabın basıncını artırır diyeceğiz. Bu yüzden birinci öncülümüz doğru olacak. Metan gazının kısmi basıncı azalır. Doğru. Bunu da şöyle yapabiliriz. P toplam çarpı N X bölü N toplam dersek toplam basınç ne oldu? Burada e, korunacak. Yani nasıl anlatsam? Şimdi mol kesrine bakıyoruz ve P toplama bakıyoruz. Buradaki P toplam artıyor. Fakat mol kesri de arttığından, yani eskiden bir molün tamamı metan gazı iken şimdi üç mollük gazın sadece bir molü metan gazı. Yani üçe bir oranla düşüyor gibi değerlendirirsek burada basıncın azalacağını söyleyebiliriz. Özkütle ilk duruma göre yüzde yirmi beş artmış olur. Bunu nasıl hesaplayabiliriz? D eşittir M bölü V desek. Burada bizim hacmi H olarak alabiliriz. Şimdi ilk durumdaki öz kütlemiz D bir olsun. Burada on altı gram var ve H kadar hacmimiz var. İkinci durumda yani D sonda on altı artı sekizden yirmi dört gram var ve iki H kadar da bir neyimiz var? Yüksekliğimiz yani hacmimiz var. Buradan D son değerini on iki bölü H buluruz ve bu bunun yüzde yirmi beş azalmış halidir. Pardon. Durun. Evet, azalmış halidir. Ama burada artmış demiş. Bu yüzden yanlış olacak. Dördüncü soru.
Normalde Ceyhan. Birim hacimdeki tanecik sayısı yüzde elli artmış olur. Şimdi birim hacimdeki tanecik sayısını düşünelim. Eskiden on altı vardı birim hacimde, on altılık vardı. Şimdi sekiz eklenince yirmi dörtlük oldu. Aradaki artışa baktığımızda sekiz kadarlık bir artış var. on altıdan yirmi dörde sekizlik artış varsa başlangıçta on altı ise bunun yüzde ellisi kadar artmış diyebiliriz. Kaptaki toplam atom sayısı yüzde kırk oranda artmıştır. C H dörtte beş atom var. Buraya iki atom eklenirse onda dört artmış olur. Bu da yüzde kırka eşit olur. Cevabımız da böylelikle Ceyhan oldu bu soru için. Sabit hacimli bir kap içerisinde yüz yirmi Celsius'ta sıfır virgül altı mol helyum gazı varken kap hacmi dört litredir. Kap sıcaklığı eksi yirmi üç Celsius yapıldığında kap içerisine kaç gram hidrojen gazı eklenirse kap hacmi on litreye çıkmış olur. Şimdi kabın hacminde bir artış istiyorum. O zaman şurayı iki yüz yetmiş üç ile topladığımızda dört yüz Kelvin değerine ulaşacağız. Buradan bir referans basınç çekelim. dört litre P V N R T yapıyorum. sıfır virgül altı mol helyum var. Burada R sabitini almamıza gerek yok. Zaten sadeleşecek. Çarpı dört yüz olduğunu varsayalım. Şuradaki dörtler birbirini götürdüğünde buradan P eşittir altı bölü on çarpı yüz gelir ve ilk basıncımız altmış atmosfer çıkar. Şimdi altmış çarpı on, çünkü hacmim on litre olsun diyor bize. Bunu kap sıcaklığı eksi yirmi üç yapıldığında, yani ben buna iki yüz yetmiş üç eklersem elime iki yüz elli Kelvin gelecek. İşlemi de buna göre yapacağız o zaman. Şimdi kaç gram H iki gazı eklenirse mol sayılarından hani korunum yapalım. Diyelim ki altı bölü on mol gaz vardı. Artı ben buna hidrojen gazı olduğu için M bölü ikilik kadar ne ekledim? Mol gaz ekledim. Çarpı sıcaklık da iki yüz elli olduğundan buradan işlem yapacağız artık. Sıfırlar gitti. altmış eşittir. Şurayı beş ile çarptığımızı varsayalım. altı artı beş M bölü on çarpı yirmi beş olur. Kalem rengi değiştirelim. Şuradan yirmi beş ile on sadeleşirse iki, beş gelir. yüz yirmi eşittir otuz artı yirmi beş M. Buradan da M değeri kaç geliyor? Yanılmıyorsam doksan bölü yirmi beş doksan bölü yirmi beş, o da üç virgül altı gram gelir. Bu güzel bir soru. Altıncı soruya bakalım. Şekildeki elastik balonda iki M gram helyum gazı bulunmaktadır. Aynı koşullarda balona M gram hidrojen gazı ilave edilip mutlak sıcaklık iki katına çıkartıldığında elastik balonun hacmi kaç katına çıkar? Burada şunu düşüneceğiz. Bu balona dış basınç şu an bir atmosfer olarak etki ediyor ve bunu dengeliyor. Bize verdiği bilgilere bakalım. O zaman bunun başlangıç hacmini hesaplayabiliriz. bir çarpı V eşittir iki M gram helyum gazı diyor. Yani iki M bölü dört molü kullanmak zorundayız. Çarpı sıcaklığımız kaç? T. O zaman buradan kaç geliyor? Hacim M T bölü iki kadar. Bu cins. Yani biz bu M T'ye hani V gibi düşünürsek bu V iki V'lik kadar da diyebiliriz ayrıca. Yani bu M T üzerinden işlem yapacağız. Şimdi M gram hidrojen gazı ilave edilip mutlak sıcaklık iki katına çıkartılıyor. Yani bir çarpı V eşittir iki M bölü dört artı, bakın yukarıdaki gibi hidrojen ekliyorum yine. M bölü iki dedim. Çarpı koydum bir de, bu tabi parantez içinde iki katına çıkartıyorum sıcaklığı iki T. Buradan işlem yapacak olursak burayı iki ile genişletiriz ve V son değerimiz ya da V üssü değerimiz dört M bölü M olur. Yok, M nereden geldi? Dur. dört M bölü dört çarpı iki T olacak. dörtler birbirini götürürse V üssü değerimiz bizim iki M T olacak. iki M T'ye oluşmak için buna dört ile çarpmamız gerekir. Cevabımız da dört katına çıktı diyerekten altıncı soruyu Denizli olarak yapabiliriz. Şimdi yedinci sorudayız. Grafiklerden hangileri doğrudur demiş. Şimdi grafik soruları genelde biraz daha tehlikeli oluyor. Bakalım. Hacim, sıcaklık, Kelvin cinsinden olduğu için nokta noktalı koymuş. Hacim ve sıcaklık. Sıcaklık arttıkça basınç sabitse hacim de bu şekilde artar. Basınç, sıcaklık sabit, gaz miktarı artarsa hacim de artacaktır, doğru. Basınç ve mol sayısı sabit, hacim eksi iki yüz yetmiş üç Kelvin sıcaklıkla birlikte şu grafiğin Celsius hali, bu da doğru olacaktır. Edirne seçeneği. sekizinci sorudayız.
Demiş ki N bir, N iki, N üçü sıralayınız. Burada da şöyle yapabiliriz. Bir gaz eşit hacim ve farklı sıcaklık mol sayısı demiş. Eşit hacim dediği için şimdi P V eşittir N R T'yi kullanacak olursak burada R sabitini almamıza lüzum yok. Hacim de sabit olduğu için bunu da almamıza gerek yok. N sayısını burada P bölü T üzerinden rahatça hesaplayabiliriz. Şimdi burada kolay işlem yapabilmek için buna kaç diyelim? bir atmosfer diyelim. Buna iki atmosfer diyelim. Buna da iki atmosfer diyelim aynı şekilde. Bu bir Kelvin olurken bu iki Kelvin olsun. Şu an farazi sallıyorum. Bu da bir virgül beş Kelvin olsun. Kelvin demeyelim, K olsun. Çünkü sabit, e, ya ben bunları normal sayısal değer olarak da hesaplasam aynısı çıkacak. Fakat işlem kolaylığı için kendi değer uydurabilirsiniz. Ne de olsa büyüklük sıralaması. Şimdi o zaman ben N eşittir P bölü sıcaklık yaparaktan bunu hesaplayabilirim. Şimdi N bir için basıncımız bir, sıcaklığımız Kelvin. bir bölü Kelvin. O zaman N iki için de yazalım. Bakın iki bölü iki K. Burada ikiler giderse bir bölü K. N üç için bunu hesaplarsak kaç gelir? iki bölü on beş bölü on çarpı on bölü on beş dersek ne olacak? yirmi bölü on beş, o da eşittir bir virgül iki değerliğinde gibi bir şeyler olacak. Burada da sıralamayı yani şöyle yapacağız. N üç büyüktür N bir eşittir N iki olarak, dediğim gibi tamamen sayısal değerlerle uğraşmamanız sizin için daha iyidir. sıfır Celsius'ta e, sabit hacimli bir kaptaki bir miktar ideal gazın basıncı üç atmosferdir. Gaz basıncının altı atmosfer olması için sıcaklığın kaç e, santigrat olması lazım? Bakın santigrat soruyor. Yani sonradan santigrata çevireceğiz. O zaman iki yüz yetmiş üç Kelvin diyeceğiz biz buna. Sabit hacimli diyor. Yani üç çarpı üç eşittir. Buradan bir mol sayısını bulalım ki oradan gideriz. üç çarpı N çarpı e, iki yüz yetmiş üç diyelim. Hatta iki yüz yetmiş üç mecbur öyle diyeceğiz. Çarpı yirmi iki virgül dört bölü iki yüz yetmiş üçü de kullanmak zorundayız gibi geliyor bu soruda. Sadeleşirse buradan N değerimiz üç bölü yirmi iki virgül dört olacak. Şimdi gaz basıncının altı atmosfer olması için diyor. Yani altı eşittir N değerimiz bizim üç bölü yirmi iki virgül dört çarpı yirmi iki virgül dört bölü iki yüz yetmiş üç çarpı sıcaklık. Buradan işlem yaparsak birbirini götürdü.
Şunlar da sadeleşirse iki. iki eşittir bir bölü iki yüz yetmiş üç çarpı Kelvin diyeceğiz. O zaman buradaki Kelvin'i biz kaç olarak bulabiliriz? iki çarpı iki yüz yetmiş üç dersek beş yüz kırk altı Kelvin buluruz. Fakat bunu santigrat cinsinden istemiş. O zaman bundan iki yüz yetmiş üç çıkarırsak cevap da yine iki yüz yetmiş üç santigrat derece gelir bu soru için. onuncu sorudayız. Bakalım. Demiş ki gaz kanunlarıyla ile gaz kanunlarıyla ilgili gazların basınçları hacimleriyle ters orantılıdır. Gazların hacimleri mol sayılarıyla doğru orantılıdır bilgilerini veriyor. Buna göre bakalım bir doğru yanlış şey soracak galiba. Buna göre yukarıdaki kaba K musluğu açılarak sabit sıcaklıkta N iki gazına eşit mol sayıda neon gönderilirse, yani buranın mol sayısına eşit bir e, gaz gönderilirse ne olur? Şimdi K'dan gönderiyorum. O zaman buradaki basınç artacak. Buradaki basıncın artması demek burayı dengelemek için aynı şekilde bu pistonun da birazcık ileriye gitmesi ve buradaki basıncın da artması demek. Yanlış düşünmüyorsam böyle gelecek. Yani klor iki gazının kısmi basıncı azalır. Bu doğru. Bu, sor-, bu testin dördüncü sorusunda da aynısı vardı. Toplam mol sayısında artış olduğu için klor eskiden tüm basıncı kendi yaparken şimdi diğerleriyle paylaşmak zorunda. N iki gazının kısmi basıncı artar. Evet. Neden? Bakın çünkü hacim düşüyor ve basıncı artıyor. Bu da ikinci öncülü doğrular. Piston C noktasında dengeye gelir. Şimdi ne kadar eklemiş? N iki gazına eşit mol sayıda. Şimdi bunu da şöyle yorumlayabiliriz. Diyelim ki burada bir, iki, üç V'lik bir gaz var. Basınç hacim çarpımını bu şekilde alabiliriz. Buradan üç V'lik bir gaz eklediğimde burayı dengelemek için üç V bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yani iki katlık. Şimdi buraya üç V yollandığında buranın yarısı kadar daha ilerlemesi lazım pistonun. Yani bu A, B noktalarına gelir diyebiliriz. Cevabımız da böylelikle bir ve iki öncülü olacak. Bu güzel bir soru. Demiş ki şekildeki kapta sıfır santigrat sıcaklıkta bir mol argon gazı bulunmaktadır. Kaba yapılan bir işlem sonucunda argon gazının kısmi basıncı zamanla grafikteki gibi değişmiştir. Buna göre yapılan işlem hangisi gibi olabilir demiş. Şimdi ideal piston olduğunu biliyoruz ve bunun maksimum iki V'lik hacme dayandığını biliyoruz. O zaman biz bu hacmi ilk bir doldururuz. Ardından bunun toplam basıncının artması için biraz daha gaz ekleyebiliriz ya da sıcaklık yapabiliriz. Şimdi sıfır santigrat diyor ya.
O zaman iki yüz yetmiş üç Kelvin'de bir mol argon var. Yani bunun e, bir mol daha eklendiğinde ne olacak bu? iki V'ye çıkacak. Şimdi artı bir mol eklendiğinde hacim iki V kadar olacak. Fakat bu eklenen gaz eğer bir, hem bir mol hem de iki yüz yetmiş üç santigrat sıcaklık olursa, yani beş yüz kırk altı Kelvin, sıcaklığı da iki katına çıkardığım için başlangıca göre ne olacak? iki yüz yetmiş üç Kelvin'den beş yüz yetmiş, beş yüz kırk altı Kelvin'e iki x'lik daha artış olacak. Burada da basınç artacağından kısmi basınç artacaktır. Yani cevap Adana olabilir. Diğerlerine de bakalım. iki yüz yetmiş üç santigrat sıcaklıkta bir mol H iki gazı eklenmiştir. Burada eklenen bir mol H iki gazı M A'sı düşük olduğundan buradaki kısmi basıncı düşürücü niteliğe sahiptir. Çünkü farklı bir gaz olduğu için N toplam değerini değiştirme ihtimali var. Buna bir şey diyemeyiz. Aynı sıcaklıkta iki mol H iki gazı eklenmiştir. Aynı şekilde N toplamı etkileyeceği için bilemeyiz. Aynı sıcaklıkta bir mol argon gazı eklenirse basınç hacim çarpımı dengede kalır. Neden? Çünkü pistonumuz zaten iki V'lik e, gaza dayanabiliyordu. Kabın sıcaklığı iki yüz yetmiş üçe yani iki K'ya çıkarılırsa da aynı şekilde buradaki engeller V V'ydi ya, sadece bu engel biraz daha yer değiştirir ve kısmi basınç sabit kalır. Bu yüzden hem kısmi basıncı yenmem lazım, buradaki V sabitini, ardından basıncı da artırmam lazım. Bu yüzden cevabımız Adana olacak. Bu yorum soruları önemli. Ne demiş? P V N R T eşitliği bir gazın basınç, sıcaklık, hacim, madde miktarı özelliklerini birbirine göre ilişkisini ifade eden ideal gaz denklemidir. Eşitlikteki R orantı sabitidir ve ideal gaz sabiti olarak bilinir. Tabloda ideal oksijen gazının aynı sıcaklıkta farklı kaplardaki basınç, hacim değerleri verilmiştir. Buna göre hangi kaptaki oksijen gazının kütlesi en büyüktür? Şimdi nasıl düşünebiliriz? Molle orantılı düşünebiliriz. Molü yüksek olanın oksijen kütlesi de yüksek olacak. O zaman buradan şunu yapacağız. Diyelim ki şimdi P V eşittir N R T ya. Burada bize bir şey demiş mi? Bakın aynı sıcaklık, farklı kapalı kap ve basınç hacim değerleri. Aynı sıcaklık dediği için bakın şak diye buradaki sıcaklık sabit, sıcaklık ve sıcaklık sabitini sildim. O zaman basınç hacim çarpımı benim kütle değerime denk olacak. Buradan dört çarpı sıfır altı iki virgül dört mol. Buradan sekiz çarpı on iki yirmi dört çarpı dört dokuz virgül altı mol, on beş on, on beş mol, sekiz beş dört mol, beş üçte bir buçuk mol edeceğinden en fazla on beş mollük üçüncü kapta bulunur ve cevabımız da Ceyhan seçeneği olur. Umarım anlatabilmişimdir. Elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizin için de faydalı bir test olmuştur. Farklı bir videoda görüşmek dileğiyle.